Kalburabastı ve şekerpare. İkisi de hemen hemen aynı hamur mu?
Aynı hamur değil Sayın Mehmet Bey. Kalburabastı sıfır yağlı bir tatlı. Hafif mayalı, içinde az irmik bulunan bir tatlımız. Şekerpare, şeker olan içinde pudra şekeri, baküm powder, yumurtadan hamur olan bir tatlı.
Yani kalburabastı gerçekten kalbura basa basa yapılıyor değil mi?
Evet, evet, evet efendim. Siz de gördüğünüz gibi kalbura basarak yapılıyor ama sıfır yağlı özelliği.
Peki bu geleneksel tatlılarınız sizin. Onları yapmıyorsunuz, evlerde mi yapılıyor?
Genelde evlerde yapılıyor geleneksel tatlılar.
Yani onlar pastaneye gelmiyor.
Yani
Çok seviyor mu Çankırılılar tatlıyı?
tatlıyı, pastayı çok sever. Zaten Çankırı'nın en önemli yiyeceklerinden birisi tatlı, pasta.
Niye öyle çok tatlı yiyorlar?
Vallahi onu da bilemiyorum.
Hamur işini seviyorlar zaten değil mi Çankırı'da?
O belli zaten. <laughs>
Peki çok teşekkür ediyorum Veli Bey.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık. Bu lezzetli tatlıları bize tatma olanağı sağladığınız için.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz efendim. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizin ayağınıza sağlık efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çankırı'nın kalburabastısı gerçekten de bir cennet tatlısı. İnsan yemeğe doyamıyor. Hep tatlılardan bahsettik ama böreğin de hakkını yemeyelim. Çankırılılar hamur işine düşkün demiştik. Buradaki ustalar oklavayı sevmiyor. Hamuru açarken ellerini konuşturuyorlar. Havada döndüre döndüre masa büyüklüğünde açtıkları hamurun içine ya ıspanak, ya peynir, ya kıyma ya da patates koyup bir güzel börek haline getiriyorlar. O da insanın damağında unutulmaz tatlar bırakıyor. Aklınızda olsun, Çankırı'ya gelirseniz uğrayacağınız lezzet duraklarından bir tanesi de